Sevimli Günler kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kızılcık toplayacağız.
Anne.
Bir diğer adı Kiren.
Şeytan gitmek yok.
Doğada yetişiyor kendiliğinden.
Biz gidebiliriz ama sen gidemez.
Şurubu oluyor. Dipfrize konuluyor. Kompostosu yapılıyor. Çok güzel bir meyve ve çok faydalı bir meyve.
Gidemez.
Faydaları say say bitmiyor. Çok güzel.
Bir
Ama çok diken var. Tabii ki zor topluyoruz.
Bak bir buldum zaten. Araba çarpmasın, yanlardan geç.
Zor topluyoruz. Çok güzel ama. Maşallah.
Anne.
Çok güzel. Şu dalları iyi toplamam gerekiyor.
Duru kendi eve gitti.
Harika. O kadar güzel ki.
Duru kendi eve gitti.
Rabbimin verdiği.
Duru kendi eve gitti.
Nasıl da kendiliğinden.
Niye bırakıyorsun paşa? Ben bırak.
Kendiliğinden yetişiyor. Çok güzel bir bitki. Çok faydalı. Faydaları say say bitmiyor. Ormanda o böğürtlenler de var buralarda. Onları da sonra toplayacağız. Böğürtlen reçeli yaparız. Kışa hazırlık, pandemiye hazırlık. Harika. O kadar güzel ki. Tabii etrafımız çok diken. Toplamakta zorluk çekiyoruz. Hı, hı, hı. Burada. O kadar güzel ki. Kıpkırmızı. Maşallah, maşallah. Maşallah. Bin kere maşallah. Allah'ım güzel Allah'ım bize ne güzel şeyler sunuyor. Ben şurubunu yapacağım. Kışa. Johnny.